Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Adventure Map'lerin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar kaç gün kaç hafta bile olmuş olabilir. Bayağıdır video çekemiyorum. Bunun sebebi sınavlarım olması. Sınavlar bir bitsin var ya. Neyse. Sen doğduğun yere tüküreyim ya. Bu ne? Tüküreceğim senin doğduğun. Dur level lan. Bir saniye level bir nerede? Bu level 1 ha. Bakıyoruz. Akşam saat uyu diyor. Ha. Burada durmamız gerekiyormuş ama yanlış olmuş. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Şurada. Ha. Hayır. Ha, suya atlayacağız.
Bir de çekilebiliyorum abi.
Sus. Çekiyorum. Kapı çene. Wow, wow.
Arkadaşlar, Diye çok kötü biri.
Hey, sus. Arkadaşlar. Kan bir de. Arkadaşlar. Evet. Tüküreyim seni Adventure Map'ine. Bu ne lan? Doğduğun yere tüküreyim hatta. İlk bu ne? Tamam bekle. Level bir ya. Zorlu şartlar ya. Wow, wow, wow. Ben burayı sanki önceden bir videoda falan gördüm herhalde ya. Çünkü şey. Ha atladık diyelim. Atladık diyelim oraya. Atladık diyelim. Hop. Dur. Kan yok. Yok kan artık. Tamam, parka falan gitmiyorsun bir daha. Level 1. Tamam geçtik diyelim. Burası level 2. Yine mi aynı şekil? Yok. Ya öf. Seni doğduğun yere tüküreyim. Map'in yaptığını tüküreyim. Evet. Daha geçtim. Ne atlayacağız şimdi? Araba yapmış burada. Son çizgi. Ne oynayacağız?
Ne tamam. Bura 2'de. Evet. Yok. Tamam. 3 level. Yuh. Oha. Zaten. Geç geç geç. Bu map'in yaptığı işine de yapana da. Efendim. Videodayım, hemen bitirip geliyorum. Arkadaşlar çok yoğunum yani. Artık video çekemiyorum biliyorum ama yaz geldiğinde size bayağı bir sürprizler boğacağım. Sürprizlere boğacağım. Diyeceksiniz ki tamam lan boğuluyorsun falan filan diyeceksiniz. Yani bayağı bir sürpriz bekleyecek sizi. Yapacağım map'inde gelmişine de geçmiş. Dur düşüyordum. Gidelim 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 gidelim. Git şura ayrı. Ana bitişik miymiş? 2 saat oraya uğraştık, direkt kesedik. Level 4. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ruh falan da yok. Ne yapacağız biz orada? Herhalde gösterme amacıyla yaptı. Aynen, yoksa orada level yok. Bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Buraya geçtik. GHS. Ama bir saniyede. Ha. Ya, geçtik biz burayı. Ana! Oraya ondan oraya mı geçemiyoruz acaba?
Ceyhun.
Ha.
Kaan tek başına çıktı, şunun yanına git oğlum.
Geliyorum, beklesin.
Çıktı dışarıda o.
Bayağı bir map varmış. Hemen. Kaç bu? 3 mü? 3'üne sıkıyorum. Şuradan atlamamız lazım artık yani. Yani artık bize biz başka sorun yazdık. Neyse atladık atladık. Aynen buralara geçeceğiz. Anladık. Ha, map'ine tıklayayım.
Bir daha yapalım. Olmadı, bitirelim. Neden benim bu kadar hızlıyım? Çünkü arkadaşlar ya çok yoğunum. Anlasanız beni var ya. Sınav üçüncüsü lan sınavları öldürüyor beni. Neyse geçtik. Olmadı. Burada videomu maalesef bitirmek zorundayım. Hiç çekemiyorum normal ama bugün bir çekebildim yani, başardım. Neyse kaç dakika olmuş? 6 dakika olmuş ya. İmkanlar yok işte arkadaşlar. Ama söz yapacağım. Şu hafta kaldı. Şu okulların bitmesi. Okullar bitince sizi sürpriz yağmuruna boğacağım. Harika olacak. Yani çok sevineceğiniz şeyler olacak. Ya canlı yayın yapacağım falan filan. Bayağı şey olacak yani. Onu söyleyelim de. Her neyse burada videoyu bitirelim arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Ve kapatıyorum.